Söylemezsem Olmaz adlı magazin ekibi, Kadir Ezildi'nin geçtiğimiz günlerde şatafatlı bir şekilde nişanlanadığı Gamze Türkmen'in türbansız halini canlı yayında paylaştılar. Sosyal medya kullanıcılarını epey öfkelendiren bu hareket sonrası tepkiler çığ gibi büyüdü. Kadir Ezildi sessizliğini bozdu. Nişanlısına yapılan bu hareketten dolayı Kadir Ezildi. Bakın ne yaptı. Ünlü fenomen Kadir Ezildi'nin hastalığı nedir? Neden hastaneye gitti? Gelin sırayla hepsine bir göz atalım. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. En Hamarat Benim yarışmasının sempatik sunucusu Kadir Ezildi. Şu sıralar programdaki halleriyle değil, özel hayatıyla gündemde. Bir anda evlilik kararını takipçilerine duyurarak herkesi şoke eden fenomen sunucu, Erzurum'daki Türk filmi tadındaki evlilik teklifinin hemen ardından sözlenmişlerdi. Tüm gözleri üzerine toplayan ikili sözden kısa süre sonra yaptığı nişanla da epey konuşulmuşlardı. En büyük nedenlerden biri de milyonluk çeyiz ve şatafatlı damat bohçası olmuştu. Her halleriyle dikkatleri üzerine çeken ikilinin bu sefer gündem olmasının sebebi hepsinden çok başka. Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz ekibi, tesettürlü olan Gamze Türkmen'in açık halini canlı yayında sansürsüz şekilde paylaştılar. Bir şey söyleyeceğim. Kadir Ezildi'nin mahzun nişanlısı mıydı o gördüğümüz? Hani her yerden sakınan, kimselere göstermeyen, kıyamadığı, ben şok diye konuya giren Pınar Eliçe'nin ardından Bilal Özcan'dan görgüsüzlük çıkışı geldi. Ardından bu görüntüler içeriden gizli çekiliyor diyen Hande Sarıoğlu, bu görüntülerin çekildiğinden Gamze'nin haberi var mı diye sordu. Didem Delense asıl bize gönderildiğinden haberi var mı diyerek tepki çekti. Tesettürlü bir kadının ev içerisinde çekilen görüntülerini bu şekilde izinsiz bir biçimde yayınlayan magazin ekibi çok ağır şekilde eleştirildi. Eleştirilmeye de devam ediliyor. Sosyal medyadan yapılan paylaşımda, müvekkil Kadir Ezildi'nin nişanlısı, müvekkil Gamze Türkmen için yazılı ve görsel medyada yer alan haberler ve paylaşımlar sebebiyle ciddi bir psikolojik baskıya maruz kalmaktadır. Müvekkilim, kişisel ve özel hayatına yapılan bu müdahaleler sonucunda dini değerleri ve mahremiyeti göz ardı edilerek kamuoyunun önünde haksız yere hedef haline getirilmiştir. Basında çıkan haberlerde müvekkilimin tesettürlü bir kadın olmasına rağmen kişisel rızası olmadan özel hayatına ait açık fotoğraflar izinsiz bir şekilde sızdırılmış ve yayımlanmıştır. Bu durum hem müvekkilimin kişilik haklarını ihlal etmiş hem de kendisini manevi olarak derinden yaralamıştır. Müvekkilim Gamze Türkmen herhangi bir ünlü ya da fenomen değildir. Buna rağmen sırf nişanlısının tanınmış biri olması dolayısıyla basın ve medya organları tarafından hedef gösterilmiş ve özel hayatı hiçe sayılarak kamuoyunun önüne servis edilmiştir. Bu durum Türk Ceza Kanunu ve ilgili mevzuatlar çerçevesinde açık bir hak ihlalidir.
Bu kapsamda gerekli yasal işlemler tarafımızca başlatılmış olup, müvekkilim Gamze Türkmen'in kişilik haklarını, mahremiyetini ve dini değerlerini hiçe sayan bu haksız girişimlere karşı gerekli tüm yasal işlemlerin başlatıldığını ve psikolojik şiddet uygulayarak bu görselleri paylaşan tüm kurum ve kuruluşlara yasal işlem başlatacağımızı kamuoyuna saygılarımızla bildiririz. Gamze Türkmen Vekili Avukat Gözde Özkurteller denildi. Kadir Ezildi bu paylaşımı yapana dava açtı. Ünlü sunucu Kadir Ezildi, program çekimlerinin ardından ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaştı. Aşırı terleme nedeniyle gece boyunca rahatsızlanan Ezildi, şiddetli öksürük ve yüksek ateş yüzünden sabaha kadar uyuyamadı. Durumu kötüleşen ünlü sunucu, sabahın erken saatlerinde soluğu hastanede aldı. Yapılan kontrollerde bronşit başlangıcı ve ciddi bir enfeksiyon kaptığı tespit edildi. Ezildi, hastanede serum tedavisi gördükten sonra doktorların tavsiyesi üzerine bir süre dinlenmeye çekildi. Kadir Ezildi, yaşadığı zorlu süreci sosyal medya hesabından yaptığı bir açıklamayla paylaştı. Dün gece gerçekten çok zor geçti. Program çekimlerinden sonra aniden terlemeye başladım ve gece boyu ateşimle öksürüğüm bir an olsun dinmedi. Sabah erkenden hastaneye gittim ve yapılan tetkiklerde bronşit başlangıcı ve ağır bir enfeksiyon kaptığımı öğrendim. Neyse ki şimdilik durumum çok şükür iyi. Doktorlarımın verdiği tedaviyle kısa sürede toparlanmayı umut ediyorum. İlginize ve dualarınıza teşekkür ederim sözleriyle takipçilerine içini döktü. Sağlık durumu şimdilik stabil olan Ezildi'nin tedavisine devam ediliyor ve ünlü sunucunun bir süre programlarına ara vermesi bekleniyor. Sevenleri ise sosyal medya üzerinden ona geçmiş olsun mesajları yağdırmaya devam ediyor. Gelin hep birlikte Kadir Ezildi'nin nişan gününe ve paylaşımına da bir göz atalım. Komik paylaşımları, enerjik tavırları ve temizlik konusundaki verdiği ilginç tüyolarıyla büyük bir hayran kitlesine ulaşan Kadir Ezildi, son dönemde sadece profesyonel hayatıyla değil, özel yaşamıyla da sıkça gündeme geliyor. Özellikle son zamanlarda ortaya çıkan evlilik haberleri sosyal medyada geniş yankı uyandırmış ve tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Ezildi, uzun süredir hakkında pek çok spekülasyon yapılan sevgilisini nihayet Erzurum'da gerçekleştirdiği romantik evlilik teklifi videosuyla açıkça takipçilerine göstermiş ve herkesin merakını gidermişti. Erzurum'da yaptığı sürpriz evlilik teklifinin hemen ardından Gamze Türkmen'le sözlenen Kadir Ezildi, bu gelişmeyle adeta sosyal medyada gündeme bomba gibi düştü. Söz ve nişan töreni kısa sürede sosyal medyada konuşulan başlıca konular arasına girdi.
Ancak bu süreçte asıl dikkat çeken olaylardan biri çiftin sergilediği milyonluk çeyizdi. Ezildi ve Türkmen'in söz ve nişan törenlerinde ortaya çıkan görkemli çeyiz izleyenleri adeta şaşkına çevirdi. Görenlerin küçük dillerini yutturacak denecek kadar iddialı olan bu çeyiz, geleneksel unsurların modern lüksle buluştuğu bir tabloyu gözler önüne serdi. Evlilik yolunda emin adımlarla ilerleyen çiftin hazırlıkları sosyal medyada geniş yankı uyandırmaya devam ederken, Kadir Ezildi'nin geçtiğimiz günlerde nişanlısı Gamze Türkmen ve ailesinin getirdiği damat bohçası paylaşımı da büyük ilgi çekti. Bohça günü tam bir görsel şölen havasında geçti. Ezildi'nin paylaşımına göre bu özel günde Erzurum yöresine özgü lezzetler tadıldı, darbuka eşliğinde coşkulu halaylar çekildi ve keyif dolu anlar yaşandı. Paylaştığı bohça ise en az gelin bohçası kadar gösterişliydi. Bohçada yer alan eşyalar özenle seçilmiş, her detay ince ince düşünülmüştü. Ezildi bu paylaşımını gelenek görenek deyince de biz, damat bohçamız da geldi notuyla takipçileriyle paylaştı. Ancak bu gösterişli bohça paylaşımı sosyal medya kullanıcıları arasında karışık tepkilerle karşılandı. Birçok takipçisi bohçanın şıklığı ve ihtişamını övdü. Ancak bazı eleştiriler de geldi. İçlerinden bir kullanıcı Ezildi'nin paylaşımına gelenek görenek mi? Gösteriş desek daha doğru olur yorumunu yaptı. Bu yorumun ardından Ezildi sessiz kalmadı ve eleştiriye esprili bir dille yanıt verdi. Nasıl daha çok çatlayacaksan söyle cevabını veren Ezildi, bu tavrıyla da yine sosyal medyada konuşulmayı başardı.